Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı, güzel, kolay bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak 312 numara, Leylak 298 numara, 20 numara tığ kullanıyorum. En küçük boy inci kullandım. Modelim de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, kibar bir model oldu. Yapılışı da çok kolay. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında 4 tane tığ battısı atladım. Orta kısımlarında 5 tane tığ battısı atladım hanımlar. Ben modelime devam ediyorum. Sizlere de en başından gösteriyorum. İpimizin sabitlemesini herhangi bir tığ battısından kapatarak yapılışına geçelim. Ben daha önceden 3 tane tığ battısı atlamıştım. Yanına 2 tane ekleyeceğim. Sizler 4'e tamamlayın hanımlar. Sabitlememizi yaptık. 3 tane zincirimi sıradaki tığ battısından kapatıyorum. 3 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. Tığ battılarımızı atladıktan sonra tığımın üzerine 2 defa doluyorum. Sıradaki boş tığ battısından kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ilmeklerimi çektim. Küçük bir yuva oluşturdum. Yuvanın içinden bir tane sık iğnesi yaparak kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Zincirlerimizi sıkı çekelim hanımlar. Ne kadar sıkı çekersek o kadar güzel duruyor. Oluşturduğum yuvanın içinden zincirimi kapatıyorum. Tekrar 10 tane zincir. 6, 7, 8, 9, 10. İkinci pırpırımı da kapattım. Yuvanın içine 2 tane pırpır yapıyoruz. Aynı tığ battısının içinden bir tane sık iğnesi yaparak sabitliyorum.
3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. 3 zincir. Sıradakinden kapatıyorum. 3 zincir. Sıradakinden kapattım. 4 oldu. Sonuncuyu yapıyorum. Sonuncu tığ battımı da sabitledim. Tığımı 2 defa doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 ilmeklerimi çektim. Küçük bir yuva oluşturdum. Yuvanın içinden bir tane sık iğnesi yaparak sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sıkı çektiğim 10 zincirimi yuvanın içinden kapatıyorum. Tekrar 10 tane zincir. İkinci pırpırımı da yuvadan kapattım. Aynı tığ battısının içinden sık iğnesi yaparak sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. 3 zincir. Sıradakinden kapattım. 3 zincir ile 5 tane tığ battısı atlıyoruz. 3, 4, 5. Tığımı 2 defa doladım. Sıradakinden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çektim. Küçük yuvamı oluşturdum. Yuvanın içinden bir tane sık iğnesi yaparak kapatıyorum. Alt trabzanını bu şekilde yaparak tamamlıyoruz hanımlar. Üst kısmına geçiyorum. İpimizin sabitlemesini baştan sayıyorum. 1, 2, 3. Tığ battısından kapatıyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. İlk pırpırın tepesinden orta kısmından sabitliyorum. Tığımı iki defa doladım. Diğer pırpırın tepesinden kapattım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Yaptığımız trabzanın altından bir tane sık iğnesi yaparak sabitliyorum. 1, 2 zincir, bir defa doladım. Zincirin altından kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2 ilmeklerimi çekiyorum. Tığımı iki defa doladım. Aynı yerden kapattım. 2, 2, 2 çıktım. 2 doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Dolamamı 3'e çıkarıyorum. 2, 2, 2, 2 çıkıyorum. Tekrar 3 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Dolamamı 4'e çıkarıyorum. 2, 2, 2, 2, 2 olarak çıkıyorum. Son olarak tekrar 4 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. Burada bir tane incimden alıyorum. İnciyi sabitliyorum. Parmağımla bu şekilde arkaya doğru aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Yaptığımız trabzanın altından, pırpırın içinden değil hanımlar, altından, trabzanın altından kapatıyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Orta kısımdaki tığ battısından kapatıyoruz. 1 2 3. olanından kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Diğer pırpırın tepesinden sabitliyorum. Tığımı iki defa doladım. Diğer pırpırın tepesinden kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çekiyorum. Trabzanın altından bir tane sıkı iğnesi yaparak sabitledim. 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Kapatıyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çekiyorum. 2 defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Dolamamı 3'e çıkarıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Tekrar 3 defa doluyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 4 defa doladım. 2, 2, 2, 2, 2 çıktım. Son olarak 4 defa doluyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2, 2 ilmeklerimi topluyorum. Bir tane incimden aldım. Sabitliyorum. Arkaya doğru aldım. Zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yuvanın altından sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 1, 2, 3. orta kısımdaki tığ battısından kapattım.
Evet hanımlar, bugünkü modelimiz de bu şekildeydi. Çabucak bitebilecek güzel kibar bir model oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.